Değerli basın emekçileri, kıymetli kamu, sevgili İzmir halkı, değerli mücadele arkadaşlarımız, bugün burada öğretmenliğin yok sayıldığı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu protesto etmek için toplanmış bulunmaktayız. Yalnız bir hususa dikkat çekmek istiyoruz. Haziran ayının içerisinde Eğitim Bir Sen Sendikası İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde, içeride, bahçesinde açıklama yapmasına izin verilirken bugün biz Eğitim İş Sendikası'na kamu kurumları, kurumlarının içerisinde basın açıklaması yapılamayacağına dair bir söylemle reddedilmiştir. Buna kesinlikle karşı çıkıyoruz. Eğer ki bir uygulama yapılacaksa bütün sendikalara eşit bir şekilde uygulama yapılmasını istiyoruz. Talebimiz kimseye ayrıcalık, ayrımcılık değildir. Bizler de bu ülkenin eğitim ve bilim işgörenleri dalındaki sendikası olarak eğer ki Eğitim Bir Sen'e Milli Eğitim'in bahçesi içerisinde açıklama yapma hakkı verildi, veriliyorsa bizler de o hakkı istiyoruz. Ama ne yazık ki burada da yine Eğitim Bir Sen Sendikası'na bir e, taraf olarak burada ayrıcalık yapıp içeride basın açıklaması yapılmasına izin verildi. Bunu protesto ediyoruz. Evet, alkışlarla protesto ediyoruz arkadaşlar. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Şimdi basın açıklamasını yapmak üzere İzmir Eğitim İş Birnoğlu Şube Başkanımız Özgür Başkan'a sözü bırakıyorum.
Ses. Nerede? Ha. Ses.
Tutayım mı?
Tutuyorum.
Öğretmenliği bitirme kanununa asla boyun eğmeyeceğiz. Uzun bir süredir halkın istemediği, razı olmadığı, fayda bulmadığı kararları halka rağmen çıkartarak ülkemizin köklü demokrasi kültürünü hiçe sayan iktidar, bir gericileşme laboratuvarı olarak gördüğü eğitim alanında bu ben yaptım olducu tavrını sürdürmektedir. Sadece mesleğimizin değil, milli eğitim sisteminin de üzerine kara bir bulut gibi çöken Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin, uzmanların, eğitimin diğer bileşenleri ve ilerici kamuoyunun itirazlarına rağmen bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilmek istenmektedir. Eğitim iş olarak en başından beri bu kanun tasarısının hem var edilme biçimi hem de içeriğine dair mücadele verdik. Eğitim emekçilerine de fikri dahi sorulmadan hazırlanan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun, öğretmenliğin zaten bir uzmanlık mesleği olduğu gerçeğini hiçe saydığını, öğretmenlerin diplomalarını, birikimlerini, meslek tecrübelerini görmezden geldiğini, öğretmenleri ülkede diploması geçersiz sayılacak tek meslek grubu haline getireceğini, zaten sözleşmeli, ücretli, kadrolu gibi kategoriler altında sömürülen öğretmenlerin bu vesileyle bir kez daha ayrıştırılacağını ve okullardaki çalışma barışını baltalayacağını, kurulmak istenen Milli Eğitim Akademisi'nin tanım ve işleyişindeki belirsizlikler nedeniyle tıpkı mülakat sistemi gibi aydın eğitimcileri sistemden ayıklama, yandaşları ödüllendirme görevi göreceğini, hali hazırda liyakatsizce atanmış eğitim yöneticilerinin yarattığı haksızlıklarla boğuşan eğitim emekçilerinin üzerindeki mobbing baskısını daha da artıracağını, bu kanunda öğretmenlerin özlük haklarının ekonomik çalışma koşullarını iyileştirecek hiçbir madde olmadığını,
Tarikatın Bakanı Yusuf Tekin istifa!
Tarikatın Bakanı Yusuf Tekin istifa! Tarikatın Bakanı Yusuf Tekin istifa! Sakinim ben. Kangren haline gelmiş atanamayan öğretmenler sorununun, özel eğitim öğretmenlerinin vahim durumunun, ücret, ücretli adı altında sömürülen yüz binlerce eğitim emekçisinin halinin görmezden gelindiğini defalarca söyledik.
Dur de! Dur de! Ö M K'ya dur de!
Dur de! Dur de! Ö M K'ya dur de! Dur de! Dur de! Ö M K'ya dur de! Bu konuda M B raporlar, Anayasa Mahkemesi'ne somut görüşler sunduk. Alanlara çıktık. Ö M K'ya karşı yükselen itirazları örgütledik. Yıllardır yan yana dahi gelmemiş eğitim sendikalarının alanlarda ortak ses çıkarmasına ön ayak olduk.
Ama şimdi bunca mücadeleye ve somut itiraza rağmen bu kanun meclisten iktidarın oradaki aritmetiğinin de verdiği özgüvenle geçirilmek isteniyor. Milletin egemenliğinin sembolü olan meclisten milletin aleyhine, milli eğitim sisteminin aleyhine, geleceğimizin aleyhine bir kanun geçirilecekken bizlerin eli kolu bağlı oturması bekleniyor.
Meslek kanunu dediniz, ihanet ettiniz.
Meslek kanunu dediniz, ihanet ettiniz. Meslek kanunu dediniz, ihanet ettiniz.
Bugün hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünden hem de Türkiye'nin tüm illerindeki alanlardan sesleniyoruz. Boyun eğmeyeceğiz. Mesleğimizi, uzmanlığımızı, saygınlığımızı çiğnemenize müsaade etmeyeceğiz. Sadece bu kadar da değil. Eğitimi tarikatlara, gözünü kar hırsı bürümüş patronlara her gün biraz daha terk etme planınıza karşı, içinde cumhuriyet ve bilim olmayan gerici müfredatınıza karşı verdiğimiz mücadeleyi de sürdüreceğiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Birbirimize, okullarımıza, baş öğretmenimizin bizlere emanet ettiği öğrencilerimize sahip çıkacağız. İşimizi yapacak ve size ders vereceğiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Çağ dışı müfredatınızı tanımıyoruz. Eğitimde tarikat ve cemaatlere geçit vermeyeceğiz. Öğretmenlik meslek kanununa boyun eğmeyeceğiz. Cumhuriyet dersi vermeye devam edeceğiz.
Sözde Ö M K geri çekilsin. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Değerli arkadaşlar, basın açıklamamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, şimdi siyah bir çelengimiz var. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önüne bırakacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim etmesi için teşekkür ederim.
A K P kafanı al başına çal.